Kahvaltımız bitti. Bahçeye iniyoruz artık işlere. İnmeden önce şöyle ekmek getir. Şu ekmeği bir verelim bakalım. Gel. Al. Ha, yemeyecek. Hı. Ye sen de karnını doyur. Biz kahvaltımızı yaptık. Sen de doyur karnını. Acıkmış. Acıkmış, acıkmış, acıkmış. Dur, al. Onu da orada yiyor. Bak oraya çekiyor da orada yiyor. Haydi sen ye bakalım.
Ha, sen şöyle düzle, ondan sonra yola kaç. Sonra da şöyle sıra sıra güzelce dikelim.
Hadi bak şöyle şuradan başlayalım şöyle.
Bu tarafa doğru gel hep şöyle.
Ha?
Şöyle.
Diklemesine.
Böyle gel diklemesi.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Tamam tamam.
Öyle olmaz.
Ha öyle öyle yapalım.
Evet arkadaşlar, başladık işlere artık bahçede. Haydi bakalım.
Soğanlarımızı dikelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım şöyle. Ulus halden aldığımız soğanlar. Bunlar soğan ıskaları. Bakalım nasıl çıkacak bunlar.
İyi olur inşallah.
İnşallah.
Burası çok açık değil değil mi?
İyi be.
Yok yok iyi. Ama biraz daha gel şöyle. Uca doğru biraz gel.
Ya bunları eline sokuyoruz yavrum.
Ha, olsun. Ha, şöyle. Hı. Güzel güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim elimde
Allah'ım hakkını bakalım.
Amin. Haydi bakalım başladık.
Eşimizle, dostumuzla gün eylesin.
Amin. Heh.
Çoluğumuzla, çocuğumuzla, kanıyla, komşuyla, şunla, tutanlara verelim.
Az daha sesli konuş anne. Yukarıdan mı başladın? Tam nereden başladın?
Şurada
Ha, tamam iyi.
böyle 5'er santim arayla, 10'ar santim arayla işte. Dikiyorsun için.
Soğanlarımız dikiliyor. Şimdi bunlar ne zamana yeşerir?
Ne bileyim oğlum, Allah bilir artık. Hani yağmurlar yağarsa olur.
Hı.
Bayrama kadar bilmiyorum, çıkar herhalde hiç. Küçük küçük çıkar mı?
Çıkar şey iyi yani.
He?
Toprak iyi değil mi?
Toprak <coughs> nemli yani.
Toprak ıslak evet. İki sıra birden gidiyor. Şöyle şöyle dikiyorum. İyi değil mi?
Yeter yeter.
Hı hı.
Yavaş.
Şöyle ortaya koyalım istersen. Al şöyle. Mehmet bak böyle böyle. Kafaları, şu uçları yukarı çıkacak. Şöyle anne. Şöyle şöyle dikeceğim. Tatlılar Allah'ım ya Rabbim. Büyüdükçe daha bir tatlı oluyorlar ha. Konuştukça değil mi?
Tabii herhalde.
Konuştukça kendilerini şey yapıyor. Ne yapıyorsun anneanne? Öyle diyor bir de.
Hı.
Merve, Beren.
Dün ama bildi burayı bak. Burada olduğumuzu bildi, köyde olduğumuzu.
He. Ne yapıyorsunuz diyor. <laughs>
Ne yiyorsunuz? Siz neredesiniz?
Kuzum benim.
Bayrama gelirse dolaşır buralarda.
Gelir gelir inşallah. Oğlan
Ben de şöyle kapatayım o zaman anne.
Çekiyor sen çek. Madem sen.
Sen çek oğlum.
Evet arkadaşlar, ben de şöyle kapatayım buraları.
Şu kokuyu açık bir uzatsın Recep Usta. İyiymiş vallahi soğanımız da maşallah. İncik incik değil.
Yavrum aslında şey yapacağım.
İnşallah bir daha da çıkacak.
Tırmanan bana bak Mehmet.
Ha?
Tırmına yap, tırmına.
Tırman öyle değil de tırmanan şöyle üzerine.
Çok şey yapma. Şöyle tırmına düzleştiriverin.
Tamam.
Dur ekem de çabuk olur oğlum. Sen de ek istersen. Sen de bir sıraya gir şöyle.
Tamam. Sıra yok ki hani. Açın.
Var yok mu?
O zaman
Aç.
Sen sıra aç istersen.
ya aç ya.
Sen aç.
Al sen aç. Ben şey yapayım.
O zaman tamam ben açayım. Sen şey yap.
Ha, açın hemen birden. Kapanıyor. Çok sık değil, çok da seyrek değil oğlum. Ek.
Tamam.
Aynı şeye bak.
Tamam. İki sıra mı gidiyorsun Mehmet?
Evet.
Ha iyi. Dik dik iyice şey sapla.
Şey kovayı az bir uzatsana bana. Biraz daha alayım.
Geçen sene soğanlarımız bile duruyor.
Şimdi
İyi olmuş.
Hatun ne yapalım? Öbür tarafa mı şey yapalım, bu tarafa mı gelelim yine?
He? Ne dedik?
Bu tarafa mı gidelim, bu tarafa?
Ha git git o tarafa doğru git. Ekilsin burası düzgünce soğan olsun. İyi sağ olsun. Solucanlar düşmüş gördün mü?
Ha?
Solucanlar.
Toprak sürüldü tabii. Şey olur, çıkar.
Problemlerin olması
İki taraflı ekiyorsun değil mi sen de?
Hı hı.
toprağın şeyidir. Oksijeni olmasıdır.
1, 2, 3, 4.
Ya bayağı şey yaparsın lan.
Bayağı soğan var ha.
O zaman şu tarafa mı kayalım?
5 sıra oldu çünkü.
Şu tarafa mı gidelim?
Orayı da yapsın babam, bence bu tarafa doğru gidelim.
Dur dur. Asmanın dibine kadar git. Ne iş yaparsa. Olmazsa o tarafa.
Artık çıktığı kadarıyla hafif de esiyor.
Ya bu tarafa kayalım o zaman. Bir sıra daha. Kendi. İri ya soğanlar.
Bir sıra daha açayım da.
Ha, fazla tutma bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra oluyor işte.
Gel abla sen de git.
Tamam.
Babam da ondan sonra taraf.
Ne?
Bak Sümeyye de bir tane barbunya gelmiş. Soğanlar.
Ha.
Bak.
Evet, onda. Evet, şöyle babam da üstlerini kapatıyor. Arkadaşlar 20-25 sıra soğan diktik. Şurada da sarımsaklarımız.
Buraya da zaten soğanlar, sarımsaklar var kovada. Onlar dikildi.
Olur.
Soğan.
O kovayı ben getirdim. Ha şeyde camın önünde, tamam.
Babam aşağı indi.
Ha diyor ya, camın önünde. Evet, böyle işlere devam. Bakın. Diğer kovayı camın önüne koydum ben bak. Orada.
Hangi kova?
Derin olmadı değil mi?
İyi, iyi.
İyi mi?
Şunları da şuralara aşağı vereyim mi?
Olur olur.
Ha? Şu açtığın yerlere. İki sıraya şunları.
Olur olur. İşte.
Bak canım benim.
Annem de bilir, sorar.
Bunlar eski soğanlarımız bak Mehmet.
Ha?
Bunlar da öyle şey yapıyoruz. Bunlar çıksınlar yeriz bunları. Bunlar çabuk çıkar.
Yer var nasılsa.
Hı.
Dik.
Tohumların toprağla buluşma anı.
Aynen. Soğanı babam buluşturuyor toprakla bakalım. Şuna da şey takamadık da. Şu yağmurluğun borusunu şu içeri vereceğiz de. Sarımsaklarımız da çıkıyor. Şunlar da sarımsaklarımız. Şunlar otlar. Bu sene bir de bu ot çıkmış. Bu yoktu geçen sene sanki. Var mıydı anne?
Ne?
Bu otlardan, şu sarımsağın etrafındaki otlardan yoktu herhalde.
Hı.
Baksana. Bunları ben de durduğum yerde şey yapayım bari. Alayım şöyle.
İçinde onun sarımsak da mı var, soğan mı dikiyorsun sadece? Ha. Ne güzel sesi var. Ben de şuranın şöyle otlarını alıyorum. Sarımsağın içindeki. Bu yarın çok büyür ama.
Değil mi? Herkes gibi şey değil ya.
Köyde kalmadığımız için hızlı hızlı yapıyoruz işlerimizi.
Bunlar da ne olmuş olmuş. Bunlar sokuversen mi?
Sok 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 hiç yok. Zaten şey yapmıyor. Anasını satayım. Bastığım yerleri taş gibi yaptığı yerleri içine sokmaya uğraşıyorsun ya.
<laughs>
Bir şey olmaz hadi.
Aha, aha.
Sanki battı.
Kavga geliyor. Kavga çıkıyor arkadaşlar. Kavga çıkacak birazdan.
Hangi?
<laughs>
Bunlar işte.
Evet, soğanımızı ektik arkadaşlar. Şurada yer varmış. Buraya da biraz sarımsak ektik. Patates de ekmiyoruz arkadaşlar. Biraz daha zamanı var dediler.
Soğuk vuruyor ya.
Soğuk vurur, don vurur diye erkenmiş. Onu ekmeyeceğiz.
Artık bayrama yakın geleceğiz. O zaman gidiyoruz. Bir şey yapalım, patates. Belki alırsak yine patates alırız. Ek yaparız. Hadi.
Buyur Hakim, buyur.
Evet, böyle.
Şey var.
Şurada da sarımsaklarımız.
Haşhaş vardı değil mi? Onu da şuraya serpiverelim. Evlenmeden haşhaş almıştım ya. Tohum. Tere roka vardı ya. Onları şöyle şuralara serpiversek. Olmaz mı?
Olur. Evet, patatesi erken dediler arkadaşlar. Ekmiyoruz patatesi.
Ya daha ne bileyim Mart ayı var daha. Donar mı? Ayaza mı çeker?
Ben bilmem artık, sonra da geç kaldık demeyin de.
Bilemiyorum. Aman ekeceğim için.
Artık siz bilirsiniz, ben karışmam orasına. Maydanoz görmedim. Bir bak gel bakayım.
Var. Bu da var.
Şöyle şu kısma da tere ekelim dedik.
Ayağın olduğu yere fazla şey yapmıyorum. Bu zaten tohum.
Tohumdan fazla şey yapmıyorlar ya. Çıkmıyorlar. Yine bir ekin de. Bakalım.
Şuraya da maydanoz var. Maydanoz çok geç çıkıyor. Bunun yarısını şey yapayım, çok mu?
Sen kovanın içine şey yapıver. Döküver, babam şey yapsın. Şöyle maydanoz vereyim.
Onu da şuraya yapma şöyle. Şu dursun yine.
Lazım olur.
Çocuklar şunlar da oynar yine. Şey yakarız. Böyle kömürlük olacak aslında.
Nasıl olacak?
Kömürlük yapacağız. Tamam.
Maydanozlar da ekildi. Maydanoz, maydanoz. Demet, demet maydanoz. Bu da yemiş yemiş. Bak burada yatıyor. Burada uyuyor. Evet, şöyle bir sabah turu atalım bakalım. Gelin. Sabah yürüyüşü yapalım. Burada eski fırında. İzlemeyen takipçilerim için bir daha burayı çekeyim. Köyümüzün eski fırınlarından. 2 ya da 3 tane böyle fırın var arkadaşlar. Ekmeğin yapıldığı böyle 2 ya da 3 tane fırın var. Şuradan size dağları, ormanları göstereyim. Bakın. Burada gerçi yıkılmış gibi. İyice artık eski olduğu için bakın burada eski köy fırını. Tabi kullanılmaya kullanılmaya hali böyle oluyor. Evet, bu şekilde. Kim bilir kimler ekmek yaptı buralarda, yedi işte. Şöyle.
Bu tarafta aşağıya doğru büyüyor artık. Yeni evler de hep bu tarafa yapılıyor. Burada artık ayrı bir yer. Şurası var. Alt sokağımız var. Neredeyse 3 mahalle gibi bir şey bizim köy. Sevgili dostlarım. 3 mahalle gibi oldu. Kaşaman, Kalaman, Çayır tarafı dersek. Bu da taşın içinden çıkmış. Bakın taşın güzelliğine bakın. İçinde büyümüş böyle. Allah Allah. Haydi bakalım geçelim içeri doğru.